İyi günler çocuklarım. 4. sınıflar matematik dersindeyiz. Geometride temel kavramlara giriyoruz. Birincisi düzlem. Daha sonra da açıları göreceğiz. Hemen devam edelim dersimize. Seyhan aşağıda görsellerin yer aldığı kartları inceledi. Kartlardaki cisimlerin bazı özelliklerine benzer olduğunu gözlemledi. Bu görselleri gruplamak isterken hangi özelliğe göre gruplama yapabileceğini düşünelim diyor. Şöyle bir baktığımız zaman, şimdi bakın bu top yuvarlaklığın, kitap farklı şekillerde yapılmış. Bu silindire benziyor. Bu ise bir düzleme benziyor. Bu zaten daha değişik silindire benzer bir şey. Tahtada düzleme benziyor. Zaten bizim burada da öğrenmek istediğimiz düzlem olduğuna göre düzlem üzerinde ne yapacağız? İşlemler yapacağız. Öncelikle bu altı çizili olan yerleri mutlaka defterimize yazıyoruz. Halı, kitap, sınıf tahtası düz yüzeylidir. Ancak top, su şişesi ve biberin yüzeyi düz değildir. Yüzeyi düz olan nesnelere düzlem modeli olarak adlandırabiliriz diyoruz. Bunu düzlem yazdıktan sonra bunu yazıyoruz ve ondan sonra da bir iki tane örnek ne yapabiliriz? Yapabilirsiniz. Bilgi bulutunu her zaman olduğu gibi mutlaka yazıyoruz. Bilgi bulutuna düzlem modeli sınırsız uzayabilen, kalınlığı olmayan yüzeylerdir. Yani mesela bu kağıt da şimdi nedir? Bir düzlem yüzeyidir. Düzlem modelinin üzerinde yer alan şekiller ise düzlemsel şekil olarak adlandırılır diyor. Bunu da unutmayın. Üzerindeki şekiller ise düzlemsel şekil olarak adlandırılır diyor. Burada bir etkinlik sepeti var. Etkinlik sepetini size bırakıyorum. Hemen ben dersime devam ediyorum. Aşağıda yer alan düzlem modelini inceleyelim diyor. Hemen. Bakın burada bir asansör var. Asansörün kabininin zemini düzlem modelidir. Yani şurası düzlem modelidir diyor. Ancak kabin içindeki arka, yan ve üst yüzeyler, yani buralar, bu kenarlar, en üstü düzlem modeli değildir. Çünkü bu kısımlarda tutunmaya yerleri, düğmeler, lambalar bulunur. Yani girinti çıkıntılar varsa burada düzlem yüzeyi olmaz diyor. Çamaşır makinesinin üst ve yan yüzeyine bakıyoruz. Üst yüzeyine bakınca çamaşır makinesinin düz olduğunu görüyoruz. Düzlem modelidir. Yanlarına bakınca da yanlarının da düz olduğunu görüyoruz. O da düzlem modelidir ama ön tarafında düğmeler var, kapak var. Onu ne yapmış? Düzlemliğini bozmuş. Ancak ön yüzeyindeki düğmeler ve kapak olduğu için bu kısım düzlem modeli değildir diyor. Düzlem modeli ne? Tangram, buzdolabın kapağı eğer üzerinde kulpu falan yoksa düz olarak kabul ediyoruz. Seramik döşenmiş duvar diyoruz. Sınıf panosu diyebiliriz. Bunlar düzlem modeli, düzlemsel şekil diyor. Mesela tagramın parçalarının her bir düzlemsel şekil oluşturabilir. Kapağın üzerindeki düğmeler kendi arasında düzlemsel şekilleridir. Seramikler şekilleri de pano üzerine asılan resimler teker teker nedir? Düzlemsel şekilleridir. Yani oraya asılan şekilleridir. Şimdi aşağıdaki resimleri inceleyin, düzlem modeli olanları işaretleyiniz diyor. Hemen buraya bakıyorum. Mesela bu şimdi kapı düzlemsel model olarak adlandırılabilir. Tabi düğmesi de düzlemsel şekil.
Buradaki pencere düzlem modeli. Ondan sonra harita düzlem modeli. Sonra bunlar zaten düzlem olmuyorlar. Sıranın da üstü sadece düzlem modeli. Aynanın önünde bakın çiçek falan olduğu için onu düzlem modeli olarak kabul etmedim. Buradaki kağıtlar teker teker düzlem modeli. Bu zaten düzlem şeklinde değil. Buradaki de bir girinti çıkıntıları var. Düzlem şekilleri var üzerinde diyebiliriz. Ama düzlem modeli diyemeyiz diyorum. Çeviriyorum sayfayı. Arkada hemen bir kısım var. Buraya da bakıyoruz. Aşağıda verilen resimleri inceleyiniz. Verilen ifadenin başına doğru ya da yanlış koyunuz diyor. Halı için halı düzlem modeli örneğidir. Doğru. Çünkü halı dümdüz yerde duruyor zaten. Halının üzerindeki yıldızlar düzlemsel şekildir diyor. Evet, şekil olarak da düşünürsek öyle. Düzlem değil ama düzlemsel şekildirler. Onun için ona doğru diyorum. Sonra tablodaki dağlar düzlem modelinin örnektir. Yanlış. Tablodaki dağlar düzlem modeli değildir. Tablonun asılı olduğu duvar düzlem modelidir. Doğru diyoruz. Bunu da bu şekilde bitiriyoruz. Diğer dersimizde açılara gireceğiz. Açılar da biraz uzun sürecek. Onun için bu farklı bir konu diye bunu böyle kısa çekmek zorunda kaldım. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.